Videonu izledikten sonra abone olup beğenmeyi unutmayın. Evcil hayvanların sevdiği şeyler, türlerine ve bireysel kişiliklerine göre değişebilir. Ancak genel olarak birçok evcil hayvan şunları sever. Oyun ve etkileşim. Oyun oynamak, evcil hayvanlar için hem eğlenceli hem de uyarıcıdır. Kedi için bir ip veya tüy oyuncağı, köpek için top veya tirtil gibi oyuncaklar onları mutlu edebilir. Ayrıca onlarla zaman geçirip etkileşimde bulunmak da önemlidir. Lezzetli yemekler. Evcil hayvanlar lezzetli yiyeceklerle ödüllendirilmeyi severler. Ödül olarak sağlıklı ve uygun porsiyonlarda atıştırmalıklar sunmak onların mutluluğunu artırabilir. Düzenli egzersiz. Köpekler için düzenli yürüyüşler ve oyunlar. Kediler için ise avlanma oyunları. Evcil hayvanların fiziksel ve zihinsel sağlığı için önemlidir. Bu aktiviteler aynı zamanda bağ kurmayı da teşvik eder. Rahat ve güvenli ortam. Evcil hayvanlar kendilerini güvende ve rahat hissettikleri bir ortamda yaşamayı severler. Kendilerine ait bir yatak veya sığınak onlar için güvenli bir liman olabilir. Temizlik ve bakım. Tüy bakımı, tırnak kesimi, banyo gibi rutin bakım işlemleri evcil hayvanların sağlığı ve konforu için önemlidir. Bu işlemler sırasında onlara özen göstermek, onların sevgi ve güven duygularını artırabilir. Dikkat ve sevgi. En önemlisi, evcil hayvanlar dikkat ve sevgiye ihtiyaç duyarlar. Onlarla zaman geçirmek, onları sevmek, ilgilenmek ve onların duygularını anlamaya çalışmak aranızdaki bağı güçlendirir ve onların mutluluğunu artırır. Her evcil hayvanın tercihleri farklı olabilir. Bu yüzden en sevdikleri şeyleri belirlemek için onları dikkatlice gözlemlemek önemlidir. Evcil hayvanlar, insanlarla birlikte yaşadıkları ev ortamlarında belirli ihtiyaçlara ve isteklere sahiptirler. Köpekler, kediler, kuşlar ve diğer evcil hayvanlar sahipleriyle sağlam bir bağ kurmayı, sevgi ve ilgi görmeyi ve doğal davranışlarını sergilemek için uygun ortamlara ihtiyaç duyarlar. Peki, evcil hayvanlar en çok neleri sever? Oyun ve etkileşim. Evcil hayvanlar, oyun oynamak ve sahipleriyle etkileşimde bulunmak için zaman geçirmeyi severler. Köpekler için atıl top oyunu, kedi için tüy oyuncağı veya balık için yüzmek, onları eğlendirirken zihinsel ve fiziksel olarak uyarır. Lezzetli ve dengeli beslenme. Evcil hayvanlar, sağlıklı ve dengeli bir diyetle beslenmeyi severler. Kaliteli ve lezzetli evcil hayvan maması, onların ihtiyaçlarını karşılamakla kalmaz, aynı zamanda tadı da hoşlarına gider.